Şaktar back Donetsk bir buçuk yıl aradan sonra Ukrayna'nın zirvesinde. Başarının mimarı teknik direktör Arda Turan. Turuncu siyahlar Ukrayna liginde ruh Vinki'yi 4-0 yenerek 7. haftada 1. sıraya yükseldi.

Of course you can do mistake. Claro. Of course you lose Todos proje, todos pode errar. But guys, todos this is important. Bola, mas rapaziada, é importante for each other, é for this one, for, this one. Por esse momento, por esse Zambi, come back to you. Agora a gente After after this, I want to see one team go on family. I want to see best team in Ukraine. Ukraine. Let's, go, let's, go, let's go! Ukrayna Ligi'nde namalüp iki takımdan lider Shakhtar Donetsk 17, takipçisi Dinamo Kiev 15 puanda. Arda Turan'ın takımı sıradaki maçında UEFA Konferans Ligi'nde İskoç ekibi Aberdeen'e konuk olacak.